Başkanım, 2020 yılını bir değerlendirir misiniz esnaf açısından?
2020 yılı gerçekten dünyada olduğu gibi Türkiye'de de çok sıkıntılı günlerin yaşandığı, Ocak ayından tutun da işte bugün Ocak ayına girmek üzereyiz. Bugüne kadar hem ekonomik olarak hem sosyal kültürel olarak büyük sıkıntılar içerisine geçti. Özellikle bu dönem içerisinde küçük esnaf ve sanatkar belli bir kesimi çok büyük zararlar gördü. Çünkü zaman zaman iş yerleri kapatıldı. Zaman zaman kısıtlamalara gidildi. Zaman zaman sokağa çıkma kısıtlamaları getirildi. Bundan da en büyük zararı gören küçük esnaf ve sanatkarlar kesimi oldu. Tabii bu arada küçük esnaf ve sanatkarların bizlerin kooperatiflerinden kullanmış olduğu krediler de en büyük sıkıntı çekmeye başladılar.